ART World TV'den merhabalar sevgili seyirciler. Evet, bugün gündem özel haberimizde çatılar var. Çatılar, çatılar. Size bol bol çatı videosu izleteceğim. Bol bol çatı resimleri göstereceğim. Çatılardan rahatsız mısınız Sayın Deniz Hakkı?
Yok, ben başımızda bir çatı olsun isterim hep yani.
<laughs> O sensin değil mi?
Yani asla rahatsız olmam.
Ama
Çatısız olmaz olur. Mutlaka çatı olmak zorunda.
olmaz değil mi? Değil mi? Çatı olacak. Ama Antalya'da çatı yok biliyorsunuz değil mi?
Tabii teras kültüründen biz çatı kültürüne geçiyoruz.
Yıllardır çatı yok. Yani güneşin çok bol olduğu bir yer. Hep böyle düz betona atıp bırakıyor. Üstüne ters tavan dediğimiz kiremit sistemi
İşte son 15-20 yıldır bu çatı kültürü başladı.
yok. Yok ama şimdi yok. Son yeni çıkandan haberin yok senin.
Yok.
Aa, tonos yapı dedikleri böyle yuvarlak bir yapı var.
Evet.
Onu gösterelim tam ekranda. Tonos yapı yuvarlak olan. Evet bu. Bu görüyor musun çatıyı?
Yani çok güzel, estetik bir çatı yapmışlar.
Şimdi bu çatı mı? Hayır bir daha bu çatı mı? Nerede çatı? Dam nerede?
Dam tepesinde.
<laughs>
<laughs>
Bu ne sence?
Evet.
Bu ne? Bu ne?
Tabii ki bu yarım D, denizin D'si.
Denizin D'si Yataykoy'da.
Orada <laughs> evet.
Tam ekrana alalım Oğuzhan onları. Tam ekrana alalım. Şimdi bu değil. Yuvarlakları istiyorum. Bunlar eski sistem.
Bunlar kötü. Bak bunlar çok estetik.
Sonradan evet. Şimdi bunda kal, bunda kal. Bunda biraz kal. Konuşalım. Şimdi bak burada binaya vermişler. Alt katta bir daire, ortaya 2, 3 kat, dördüncü katı evet kazanılmış.
Yani çatı yerine bir kat daha kazanılmış. Evet.
Şimdi bunu böyle yapıyorlar, tamam mı?
Bir kat kazanılmış. Evet.
Evet. Bu diyorlar çatı ama çatının arası.
Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu son dönemlerde belki yüzlerce, binlerce görmüşümdür böyle.
Evet, evet. Yasal mı diyeceksin bana?
Yani belediyeden geçmiyor mu bu yasal?
Yasal. Geçiyor, geçiyor. Şöyle geçiyor. Bu çatıyı müteahhit arkadaş yapıyor. Yapı denetim firması da projede diyor ki bu tonoz yapı diyor.
Ha, bunun adı tonoz öyle mi?
Tonoz yapı diyor.
Tamam.
Ben bunun yüksekliği çok fazla yok. İlerleyelim. Bir tane denizli videolu manzaralı olan var.
Ben de Yalvaç'ta böyle bir tonoz yapı yapabilir miyim yani memleketimde?
<laughs> Yaparsın ama işte yaparken yapmayı bileceksin.
Tamam.
Bu bir zanaat.
Yani ama öğreneyim, ben de öğreneyim de en azından bir daire kazanalım.
Bu müteahhit arkadaşların yaptığı önemli bir zanaat. Şimdi bunun bir ölçüsü var. Yükseklik ölçüsü var.
Evet.
Bak şimdi bu yeni sıfır binada. Cebesoy Caddesi'nde bak pencereyi açmış. Görüyor musun?
Evet.
Aslında bu çatı arası. Yani çatının ara katı boşluk ama bunun pencere açması, kapı açması bu şekilde biraz daha yüksek olması alt kattaki daireyle birleşip bunlar ne oluyor? Dubleks oluyor. Şimdi burada olduğu gibi bak deniz manzaralı mis gibi.
Oh.
Hop şimdi geliyoruz yukarıda gördüğün gibi ha bu şeydekiymiş, yok ışıklardakiymiş, tamam mı?
Lebi derya.
Bu şekilde. Şimdi diğer bir şeyi gösterelim. Video vardı bir tane daha. O da çok güzel. O eski Lara yolunda efendim.
Evet.
Bakın bu. Şimdi bak bak ne kadar büyük bu yüksek.
Ha, daha bitmemiş.
Diğerlerinden fark ettin mi bunun yüksekliğini? Bak görüyor musun? Daha yüksek.
Dur, yandaki Görselleri görürsem söyleyeceğim ben.
O mavi gibi yerler var. Onlar kapı pencere olacak. Ne zamandan sonra biliyor musun? İskandan sonra. Şimdi iskana gelecek. Aa tamam bitmiş. Aa biz orayı da işte o kadar gördük. Yükseklikte çok şey değil canım aman deyip tırt gidip ondan sonra onlar gider gitmez o orada bakın mavi gibi yerler var. Oralara o var.
Önden çekim var mı?
O tarafta var da bir deniz manzarayı göreyim ben size.
Orada varsa onu görebilirim.
Önce göstereyim. Bak bak. Oh Lebiderya deniz manzaralı. Müthiş.
Ha, evet burada evet ensel en az bir kat şey görünüyor.
Bak diğer yandaki binalara bakacağız şimdi. Bak görüyor musun yandaki bina çatısı aşağıda kalıyor.
Evet.
Daha altta kalıyor.
Evet.
Bu daha yukarıda mis gibi. Oldu mu? Bir kat daha sana. Herhalde 50-60 milyon liradır orada daireler.
Bilemiyorum tabii yani.
60 milyonu alır mısın?
Allah bize de kısmet etsin orada oturmayı.
<laughs> Evet değil mi? Şimdi böyle kaçak etmesin ama bu resmen böyle bir durum. Şimdi burada ben bu binayı şikayet ettim. Ne zaman ettim efendim? Burada efendim belgesi elimde. Şimdi oraya ekrana tam yakın koymuyorum fazla. Çünkü burada benim bilgilerim yazıyor. Görsün istemem. Efendim Muratpaşa Belediyesi ilçe sınırında bulunan Çağlayan Mahallesi Eski Lara yolu üzerinde bulunan hemen söyleyeyim ona 4'e 7.
Ne zaman şikayet ettiniz Cevdet Bey bu arada?
7. ayda.
Ha, Temmuz'u
7. ayda şimdi neredeyiz?
ya benim doğum günümde şikayet etmişsiniz 4 Temmuz.
Öyle mi? <laughs> Vay vay.
Yani rica ederim lütfen yani.
Güzel Allah işte bilmiyorum öyle bir sürpriz olmuş.
Yani
4. ayın 7'si, 4. ayın 8'i, 9'u ve 4. ayın 10'u. 3 ay olmuş. 90 gün.
evet.
Efendim burada şikayet etmişim. İşte yapım imalatlarının başta çatı olmak üzere tamamının projesine uygunluğunu Muratpaşa Belediyesi yetkince kontrol edilmesini, yapının uygunsuz imalatları hakkında yasal işlem yapılarak bilgi edinme kanunu çerçevesinde tarafıma yapılan işlemlerin hakkında bilgi verilmesini arz ederim. Şimdi ben bunu söylediğimde bina nasıldı? Diğer hani böyle tuğlalı bir bina vardı. Oğuzhan onu bulur musun? Bunun tuğlalı hali olan vardı. Onu bulup onu bir koyar mısın? Şimdi o zaman daha tuğlaydı, bitmemişti. 3 ayda maşallah bitti.
Siz o zaman mı şikayet ettiniz?
Tabii tabii. Daha tuğlalıyken anladım bu hale geleceğini ben. Ben anladım. Ben çünkü
Peki ne cevap verildi size?
okuyayım. Efendim diyor 4'e 7'de diyor şikayet ettiğin diyor duruma göre diyor İmar Şehircilik Müdürlüğü'ne iletilmiştir. Şikayete konu ada parsel için 3194 sayılı kanun çerçevesinde ruhsat düzenlenmiş olup. Tamam, ruhsat düzenlenmeden o inşaat yapılır mı? Yapılmaz. Bunu bilmiyor muyum? Bilmiyorsan öğren diyor bana. Ruhsat düzenlendi oraya kardeşim diyor. Muratpaşa Belediyesi bana.
Evet.
İyi tamam güzel. Düzenlenen ruhsat çerçevesinde 4700 sayılı kanun çerçevesinde diyor yapı denetim firması tarafından denetlenmektedir. Yani ben burayı diyor denetlemiyorum diyor. Yapı denetimi var, o denetliyor diyor. Ha diyor iskan aşamasına geldiği zaman diyor ben giderim diyor, bakarım diyor, varsa fazlası keserim diyor. Kırkarım, dörkerim diyor. Ondan sonra ama görüldüğü üzere Hiçbir şey olduğu yok. İskan aşamasından sonra da devam ediyor.
Yani
Oraları kapatıyorlar ya her yeri. Bak burası çatı arası, daire değil. Bak bu. Görüyor musun? Bak, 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 bak. Resme bak. Şimdi ben bunu 3 ay öncesinden bu hale geleceğine göre bak kapılar, pencereler açılmış. Bir de bak dikkat edersen 1, 2 kat, 3 kat aşağı girişte kolonlar, yukarıda kolon yok. Yığma, tuğlanın üstüne.
evet.
Allah korusun bir depremde yıkılır o ya.
Evet, ilginç gerçekten.
İlginç değil mi? Kim verecek hesabını? Ben bilmiyorum. Şimdi burada ben diyor bu inşaat diyor ruhsatlı yapar, gökdelen de yapar. Ben diyor gitmem diyor, karışmam diyor. Ta ki diyor bana iskana inşaatım bitti gel. Ben projeme uygun, size verdiğim projeye uygun aykırı olmadan binayı yaptım. Gel bak bana diyor.
Peki şu anda bakılmış mı orası?
Yok işte gitmiyor, bakmıyor. Ama sayın müfettişler var Muratpaşa Belediyesi'nde. Meşhur 15 katlı binaya da aynı şekilde o da inşaat ruhsatlı bekliyor. O meşhur var ya 15 katlı.
Evet, hani 4'ten 15'e çıkan.
Öyle diyorlar.
Ama 4'te önce.
Ondan sonra tabii ki o 15 katlı binada işte bir yukarıda sundurma yapmış. Çatının üstünü kapatmış böyle hafiften. Onu gidip yıktılar mesela. Sayın müfettişler demiş. Gitmişler. Sayın müfettişler buyurun size Lebiderya manzaralı 7. ayda şikayet ettiğim yerden birisi. Daha bunun gibi 100'den 150'den fazla var. Resimlerini çektim. Arkadan o resimleri de verir misin Oğuzhan, oynat gelsin. Şimdi dün de Lara tarafında devam ettim. Artık nerede tonoz çatı görsem videosunu çekip kapısını adresini alıp hepsini şikayet ediyorum. Bu da normal. Bakın kocaman bina yetmemiş, kapatmış. Bak bu hiç yetmemiş. Görüyor musun? Bak olduğu gibi çatıyı camla kapatmış.
Oo, komple kapat.
Üstüne de özel şey çıkmış. Devam edelim. Oynat oynat. Bu şekilde bu da öyle. Aynı bak kocaman yükseklikte kullanılıyor. Ondan sonra burada aynı şekilde çatı evet tabii o şekilde yapmış.
Bu biraz gecekondu gibi olmuş <laughs> hocam. Hiç estetik yok. Evet.
Bunlar devam ediyor bu şekilde. Devam. Hepsi daire oluyor. Yani bunlara gidilip sonradan iskan veriyorsunuz. Bir ay sonra 20 gün sonra bir ekip gönderin. Bir daha bakın bakalım nasıl oluyor. Ondan sonra bir pera diye bir yapı. Bakın görüyor musun orada yukarıda?
Evet.
O da aynı şekilde. Cebesoy Caddesi'nde bizim bayağı bir ışıklarda çok fazla yapıldı.
Ya çok fazla. Benim gözüme takılıyor. Çok çok fazla.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hemen sağında solunda bazen yapan, bazı yapan firmalar var. Onların çatılarında hiçbir şey yok. Böyle değil, düz.
Ona ne diyeceksin?
Değil mi? Demek ki onlar yöntemi öğrenememiş.
Onları da örnek olsun diye koyacaktım. Hadi dedim şimdi onlar da ya bizi niye çıkartıyorsun? Yani benim suçum yok, kabahatim yok. Beni ne koyuyorsun? Burada hani belli. Bak bu da aynı şekilde gördüğün gibi.
Evet.
Yani milletin gözüne soka soka bu şekilde yaptık oldu. Öyle mi ya? Bu mudur ya?
Bu konuda yetkililer ne diyor?
Yetkililer diyor ki Cevdet Dönmez şikayet etsin, bildirsin diyor. İşte bir tanesini haber yaptım, beni öldürmekle tehdit etti Fethi Avşar.
İsim zikretmeyin isterseniz çünkü
Yo ediyorum, onda ayı yazıyorum, firması orada. Tek beni mi şikayet ettin diyor. Hayır senin Sayın Fethi Avşar, tek sizi şikayet etmiyorum. Diğer tüm gördüğüm her yeri şikayet ediyorum ve etmeye de devam edeceğim. Sayenizde efendim. Sayın müteahhit arkadaşlarınız size plaket verebilirler. Sayenizde beni mi gördün? Hayır, sizi görmüyorum. Sayenizde diğerlerini de gördüm. Sizden gördüm, öğrendim. Şimdi diğerlerini de bütün Antalya'da, Muratpaşa'da, Konyaaltı'nda, artık daha nerelerde varsa bu tarz yapılar hepsini üşenmeyeceğim, şikayet edeceğim. Bu kadar basit. Gitsin yetkililer de oraları eski haline çevirsinler ve buralardan rant sağlanmasın. Bu şekilde rant sağlanmasın. Bak o çatıda kolon yok, kolon. Yani Cevdet nerene battı, nerene girdi de niye çıkartıyor? Ya insan ölür orada. Bir çocuk o eve oturduğu zaman bak kolon yok. Düz çatının üstü. Kaçak olayım, kolon çıkamıyor. Kolon çıksana oraya. Hadi. Kolon çıkamıyor. Bu kadar yüksekte bir yapı. Şimdi onun için bunu yıkılması, bir de denizin üstü, kenar hemen falezlerin üstü. Bak bina nerede bitiyor? Üçüncü katta baktığınız zaman yanda o hizada bitiyor. Diğer çatıyla aynı katta. Gördün mü? Ama efendim burada bir kat daha var. Ben yani bunu kamuoyunu işte yarın bir deprem olduğunda kim suçlusu? Biz aydınlatacağız. Yani buradan bu şekilde ev alanları da uyarıyorum. Aman diyorum. Bunlar çok tehlikeli. Sen yani
tabii ki baktığınız zaman şimdi hakikaten o yığma tuğla insanı düşündürüyor. Şimdi orada bir herhangi bir
ya bir yok.
taşıyıcı kolon olmaması tabii ki sıkıntılı.
Bir tat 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 hani kazancı aletler var ya, onu getir binanın yanında kalsın, titrer yıkılır orası ya.
Evet. Yani gerçekten çok ilginç.
Hani köydeki <laughs> evlerden daha sağlıksız bir yapı o. Değil mi?
Evet, ben mesela o kolonlara dikkat etmemiştim ama şimdi dediğiniz gibi kolona baktığınız zaman kolon yok.
Etmedi. Şimdi görüyorsun değil mi? Bitti kolon orada.
Evet, orada kolon olmayınca da tehlike arz ediyor ister istemez.
Yok. Tuğlanın üstüne çatı koymuşlar.
Yani
Oh.
Hani baktığın zaman dışarıdan estetik gözüküyordu. Hani denizin D'si yarım D'yi koymuşlar. Ne güzel dedim ama hani tabii <laughs> burada D biraz farklı D.
Senin de sakat. <laughs> Evet. Efendim bunu da anlatmadan edemedim. Bunu da size dile getirmeden edemedim. Dediğim gibi bütün bu tarzda çatıları hepsini ben yetebildiğim kadar gücümce vakit ayırabildiğim sürece bakacağız, yapacağız. Kimse bunları yapanlar da cezasız kalmasın. Paranızı da ayıplı mal sattılar bize diye çok rahatlıkla geri alabilirsiniz.
Güçlendirme olmuyor bunlarda Cevdet Bey daha sonra.
Ya kaçağın gücünü mü koyacaksın Allah'ını seversen?
Hayır şimdi
Yasak o çatı orası, orada oturulmaz. Ne güçlendirmesi? Nasıl olacak?
ama şimdi bu normalde burası insanlar birçok yerde oturuyor. Antalya'da birçok görüyoruz yani yüzlerce binlerce.
Yıkılacak. Yıkılacak. Bu yasak. Orada insan oturması yasak. Orası çatı arası. Yani zemini, çatının zeminini su geliyor ya, yağıyor ya, onu korumak adıyla yapılmış bir örtü. Tonoz örtü. Bu kadar. Bir örtü olarak gör onu. O kadar. Onun da yüksekliği öyle 3 metre falan olmaz. Şuraya bak.
Evet.
1 metre falan olması lazım. Yani insan girememeli altına. Yandaki çatının hizasıyla olmalı. Bak. Görüyor musun? Ne alakası var? Hiç alakası yok. Hiç dikkatini çekmemiştir.
Aslında bak tabii baktığın zaman çok estetik görünüyordu. Hoş da gözüküyordu ama tabii dışı seni içi beni yakarmış. Ne diyeyim yani şimdi?
Ya hala ay, yapsan otur diyeceğim, otururum ben diyeceğim ama tehlikeli diyorum ya.
Yok üstte oturmam.
Alttan oturursun. <laughs> Ya işte bu şekilde bir inşaat anlayışı hepimizi üzüyor.
<laughs>
Ama bazı firmalara işte gidiliyor, hemen çatısı katı daha inşaat halindeyken yıkılıyor, asılıyor, kesiliyor. Buraya gidilmedi. Ondan sonra buraya da gidilecektir. Gidilmese de sorun değil. İskan'da ben yine Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne ve Bakanlığa zaten gönderdim. Şikayetlerimi belgeleriyle yine yaptım. Bu firmanın yaptığı sadece bir tane değil bu. Bu firma kaç tane böyle ev yapmış. İnsanlar içinde oturuyor şu anda, biliyor musun?
Ya Sayın Dönmez takmışsınız işte bu firmaya. Niye bu firmaya taktınız böyle?
Oturmuyorlar ya. Bu firma değil, diğerleri de öyle.
Ha ben yani
Diğer marka, sadece bu değil. Bu firma sağ olsun gösterdi bana hatayı. Ve de bu şekilde 45 yıllık tecrübeymiş bu. Bu 45 yıllık tecrübeyle böyle oluyor.
İnan şimdi ben tabii inşaat konusunda ama Fethi Bey Antalya'da çok ağırlığı olan, bir dönem Anabil Başkanlığı yapan, hani ağır, oturaklı, sözü geçen bir şahsiyet yani.
Bak çok tecrübeli. İşte 45 yıllık o şahsiyet böyle binalar yapıyor. Tecrübeli. 45 yılın tecrübesi yazıyor. Sayın Akgün, yani siz de böyle tecrübe var mı, böyle çatı yapacak?
Yok, yok öyle müteahhitliğim yok.
Tecrübe var mı? Ha, başka tecrübe böyle çatı yapacak işte ağırlık, oturak hepsi burada.
Öyle şey. Ya biz yani 40 küsur yıllık tecrübe bizim gazetecilik tecrübemiz başka yok.
Ama bak böyle tecrüben olursa böyle çatı da yapabiliyorsun. Şimdi sence orası 50-60 milyondan aşağı değildir herhalde.
Tabii şimdi denizde sıfır görüyor.
Denize nazır yani. Of.
Şu anda fiyatını bilemem ama çünkü hakikaten Lebiderya muhteşem bir manzarası var. Şimdi bunu kabullenmek lazım.
Aynen öyle. Çok güzel. Yeri çok güzel.
Önünde çünkü hiç bina yok.
Hakikaten.
Direkt falezler var.
Efendim hemen karşısında var. Yine bir restoran var. Arkasını vermeyeyim. Onu da şikayet ettik efendim. O da bildiğim kadarıyla iddiaya göre bir partinin meclis üyesininmiş. İşletiyor. Onu da verdim. Hani ayıp olur. Onu verip de onu vermemezlik terbiyesizlik olur.
Yani kör müsün kardeşim, bunu görüyorsun da bunu görmüyor musun?
Tabii. Çünkü demeyecek mi Fethi Bey? Ayıp lan senin yaptığın, terbiyesiz adam, beni gördün ama bak karşımda da var, onu da ben onu da verdim.
Doğru. Ben olsam ben de derim yani.
Ha tabii ben verdim işte. Bak yapmasın. Tam karşıda arkasını dönsün baksın, o binayı da verdim. Aynı marifette ve kullanılıyor.
O zaman bu böyle bir sistem bulunmuş. Böyle kopyala yapıştırla.
Tabii formül.
Hani bu bir sistem. Tonoz yapı mı dediniz buna?
Evet. Tonoz yapı, evet.
Tonoz yapı yapalım. Bir daire kazanalım. Ya da iki daire kazanalım. Oh ne güzel, yarım değerle devam edelim demişler. Bakmışlar ki bu sistem güzel gidiyor.
Gidiyor. Benim gibi birisi çıkıp bulup farkında olup sesini.
Yani nereden gördünüz siz de? Hayret bir şeysiniz ya.
Ya anlıyorum, anlıyorum. Çok kötü bir şey. İnşaattan anlıyorum. Müteahhit değilim ama yapıdan anlıyorum. Böyle bu işlerden ne yapayım anlıyorum, benim suçum yok.
Neyse ben Yalvaç'a gideyim yapayım da.
<laughs> Tamam.
Sen buradakileri gör, orayı görme.
<laughs> Yok, tonoz yapı yapma.
Ben gideyim orada evimi yapayım.
Yaparsan bir metre yüksekliği fazla olmasın ona göre.
Yok sen şikayet edersin.
İyisin. Ederim.
Allah Allah saklasın ama.
Hiç acımam. Babam olsa acımam. Ederim. Çünkü bu olmaz abi. Bak deprem de işte insanlar bu tarzda işte bir de deli paralar verip giriyorlar. Bu bizi kahrediyor, çok üzüyor.
Bu hakikaten sütun olmaması hakikaten tehlikeli baktığımız zaman.
Yazık, günah. Çok.
Yani tabii ki yok fark etmedim.
Sen daha önce fark etmemiştin.
Yani normalde kazandırmış yani gayet doğal dedim.
Evet. Ne diyor lan bu diyordu. Tamam. Ha.
Yani güzel estetik üstelik de yani.
Ha.
Yani bir de denizin dersi.
Değil mi?
Yani niye kötü diyeyim ya şimdi?
Ya. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim. Evet, ne olur bu videoyu izleyenler dediğim gibi hani yanlış anlamasınlar. Bir yandan insan sağlığı, insan hayatı söz konusu. Ha, ilgilenmiyoruz. Biz otururuz, yaşarız. Sana ne be kardeşim diyorsunuz. Ayrı. Tamam. Yasalarda müsaade ediyorsa buyurun oturun. Ben sonuçta yasalar ne diyorsa o. Yoksa bana ne? Ne yapabilirim ben? Ne diyebilirim? Alan razı, veren razı, satan razıysa o da sizi bileceğiniz iş efendim. Evet, var mı eklemek istediğin bir şey?
Evet, bugünlük bu kadar diyelim isterseniz.
Değil mi? Bugünlük bu kadar diyelim.
Sayın Dönmez, kafaları karıştırmayalım fazla.
Ama bu haber ve bu konu çok inanılmaz hızıyla devam edecek. Onu söyleyeyim.
Yani bizi izlemeye devam edin mi diyorsunuz?
Çok bu konuda bilhassa çatı. Çatı görmek isteyenler bu programı kaçırmasınlar.
Ama ne diyor? Hani insan diyor Allah başımızdan bir çatımız olsun. Oraya girelim. Yani çatı hep deyince benim aklıma o geliyor böyle.
Tabii. Adamın çatısını mı yıktırıyorsun diyorsun?
Yani değil mi yani?
Şey, ya evet. Çatılar böyle. <laughs> Sakat çatı. Antalya'daki çatı modası. Yeni moda tonoz yapı efendim. İzlediniz, gördünüz. İşte artık siz de bakarsınız, görürsünüz. Acaba mı, güvenli mi diye sorarsınız. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın.
Sevgiyle kalın sevgili izleyiciler.